Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı Forex ile haftaya bakışa hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem günü olan 12 Haziran Pazartesi günü veri trafiğine Türkiye tarafından saat 10'da açıklanacak olan Nisan ayı işsizlik oranını takip ederek başlayacağız. Günün devamında ise Türkiye saatiyle 21'de ABD tarafından Mayıs ayı federal bütçe dengesi açıklanacak. 13 Haziran Salı gününe baktığımızda ise veri trafiği Türkiye saatiyle 9'da İngiltere işsizlik haklarından başvuru sayısı açıklamasıyla başlayacak. Yine aynı saatte Almanya tarafından ise Mayıs ayı tüfe verisi açıklanacak. Türkiye saatiyle 15.30'da ise bu defa ABD tarafından Mayıs ayı çekirdek tüfe verisi ve yıllık tüfe verileri açıklanıyor olacak. 14 Haziran Çarşamba gününe geldiğimizde Türkiye saatiyle 9'da İngiltere Nisan ayı yıllık gayri safi yurt içi hasıla verisi ve Nisan ayı aylık sanayi üretim verileri açıklanacak. Günün devamında ise Türkiye saatiyle 15.30'da ABD tarafından Mayıs ayı üfe verilerini takip ediyor olacağız. Türkiye saatiyle 21'e geldiğimizde ise FED tarafından faiz oranı kararı açıklanacak. 15 Haziran Perşembe günü veri trafiği Türkiye saatiyle 15.15'te Avrupa Merkez Bankası tarafından açıklanacak olan faiz kararı ile başlayacak. Türkiye saatiyle 15.30'da ise ABD tarafından Mayıs ayı perakende verileri ve Haziran ayı FED imalat endeksi açıklanacak. Haftanın son işlem günü olan Cuma gününe geldiğimizde ise Türkiye saatiyle 12'de Avrupa bölgesi Mayıs ayı tüfe verisi açıklanacak. Türkiye saatiyle 15.30'a geldiğimizde ise Kanada tarafından Nisan ayı toptan satış verileri açıklanacak olup günün ve haftanın son önemli verisi ise Türkiye saatiyle 20.18'de Japonya tarafından açıklanacak olan faiz oranı kararı olacak. Herkese bol kazançlı haftalar dileriz.